Sayın AK Parti İl Başkanımız Ersan Aksu da beni telefonla aradı. Kendi beyanını şu şekilde dile getirdi bana. Dedi ki efendim gazeteciler sordular İlkadıma kayyum atanabilir mi falan diye. Ben de İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda inceleme yapıp bir bununla ilgili yapılan inceleme sonucunda böyle bir ihtiyaç duyarsa bakanlığın yapabileceği bir şeydir. Bizim şu anda böyle bir şeyimiz yok dedi. Bu basına yanlış yansıdığı yönünde dile getiriliyor. Bizim tarafımızdan nasıl bakıyoruz biz buna? Yani burası, bu ülke muz cumhuriyeti falan değil. Öyle herkes istediğini yapar, istediğini istediği gibi algılar diyecek bir durum yok. Burası kurtuluşun ilk adımının atıldığı şehir. İlk adımdan bahsediyoruz. Ben bu ülkede hukukun üstün geleceğine, hukukun üstüne inanan bir insanım. Dolayısıyla böyle afaki laflarla, ne bileyim bir takım dedikodularla, fiskoslarla böyle bir şey yapılacağı kanaati bende yok. Ben hala bu ülkemize olan güvenimi muhafaza ediyorum. Buna da inanmak istemiyorum. Dedikodu, ortamda insanlar arasında gerginlik yaratmak, psikolojik moral bozukluğu sağlamak için belki ileri sürülen şeyler olabilir. Bunlar bizi enterese etmiyor. Biz yolumuza devam ediyoruz. Ben 2014 seçimlerinin kaybedildiği kanaatinde değildim. Yani bizim değişik entrikalarla sandıktan çıkamadığımız kanaatindeydim. Bunu da her vesileyle dile getirdim. Benim işim biraz Timur'un fil hikayesine döndü. Bir seçimi bizim elimizden alındığına inandığımız bir kişiye tekrar ortak aday olarak ileri sürülmesi bizi zıplattı tabiri caizse. Biz de bunun üzerine tepki gösterdik. Daha sonra yapılan gelişmelerde biz İYİ Parti'den aday olduk. Dolayısıyla ve seçimde şöyle bir tablo vardı ortada. AK Parti ile MHP'nin oy toplamı %70 civarında, karşı tarafın yani İYİ Parti ile CHP'nin oy toplamı da %30 civarındaydı. Ben %50.88'de belediye başkanı seçildim. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. AK Partili, CHP'li, MHP'li, İYİ Partili ve Saadet Partili, Büyük Birlik Partili arkadaşlarımızın bize teveccüh göstererek bizi oy birliğiyle buraya seçtikleri anlamını taşıyor. Gerçekten de öyle oldu. Şimdi tabii böyle olunca da AK Partili seçmen AK Parti'ye geçmemi, MHP'li seçmen MHP'ye geçmemi, CHP'li ve İYİ Partili seçmem de yerimde kalmamı istiyor. Böyle tablo var. Ben ise şu işin şu tarafındayım. Ben kişilik olarak ülkücü kimlikli bir insanım. Her vesileyle bunu dile getiriyorum. Tarzımız ve duruşumuz hiçbir zaman değişmedi ve değişmeyecek.
Bu partiler hizmet için bir araçtır, amaç değildir. Dolayısıyla biz düşüncemizde bir farklılık görmediğimiz için şu anda parti değiştirmemi gerektirecek de bir sebebim olması lazım benim. Yani işte şu gerekçeyle ben şunu yapmam lazım diye yapmam lazım. Bu da şu anda öyle bir gerekçemiz de olmadığına göre böyle bir şey bizim gündemimizde şimdilik yok. Eğer bunu sağlayacak halkın lehine bir mevzu gündeme geldiği zaman o zaman değerlendirilebilir ama bugün için böyle bir şey söz konusu olmadığına göre bunun da değerlendirmeye tutulacak bir tarafı yok. Kamuoyunda paylaşılmasının gerekçesi de bu olduğu kanaatindeyim. Bu açıkladığım husus herkes kendi AK Partili AK Parti'de, MHP'li MHP diye geçmemi, diğerlerinde orada kalmamı arzu etmesinden kaynaklanıyor. Ben 65 yaşındayım. Bundan sonra şeref haysiyetimiz için bugüne kadar hep onurumuz için yaşardık. Kimsenin kafamızı yere eğecek yanlış iş yapma içerisinde asla olmadım, olmam da. Ben makam mevki meraklısı bir adam değilim. Görevler bugün olur, yarın olmaz. Bu ülkede, bu şehirde bir hoş seda bırakmaktır. Ben bu seçimlerde bütün olumsuz propagandalara rağmen, bizi terörist ilan etmelerine rağmen bu halk bize sahip çıkarak bize bu onuru verdi. Bu onur bizim için yeterlidir. Yani güzel bir onurdur. Bundan sonrası ne olursa, ne gelirse bahtımıza anlamında bakıyoruz. Dolayısıyla bu da bizim gündemimizde bu şekilde cereyan edecek. Yani ileride eğer şehrin yararına bir çözüm üretme noktasında bir şey söz konusu olursa bu değerlendirilecek bir şeydir. Bunun dışında şu anda böyle gündemimizde bu mesele yok. Bu kayyum mayyuma gerekçe sunarak ileri sürdükleri işte belediyede bir takım olaylar oluyor. Mafya vari bilmem ne tarzında. Bunu da dile getiriyorlar. Yani en çok rahatsız olduğum konulardan birisi bu. Ben seçimi kazandım. Şu anda 1,5 yıl oluyor. Eylül ayı sonu itibariyle tam 18 aydır belediye başkanıyım ben. Ve buraya bir Allah'ın kulunu, bir dışarıdan adam ben almadım yani belediye. Şimdi eğer belediyede gerçekten mafyalaşmış bir yapı varsa ki ben ona da inanmıyorum öyle bir şey olduğuna. Var ise bunu dillendiriyorlar da onun için söylüyorum. Bunları buraya getiren kendileri eğer böyle bir şey varsa. Bunu da hesaba katmak lazım. Yani bir karşındakini suçlarken dikkat etmek lazım. Yani ne konuştuğunu ağzından çıkanı kulağa duyması lazım. Hiçbir tane adam buraya getirmemiş bir adama, hiçbir personel transferi ve personel alımı yapmamış bir insana efendim burada mafya var bilmem ne var, o zaman var ya varsa siz getirdiniz buraya. Böyle bir şey de söz konusu değil. Kişilerin arasındaki sürtüşmelerin genel şeyi yaptığı anlamına getiriliyor. Ben buna da inanmıyorum. Biz işimize bakıyoruz. İnşallah şu pandemi sürecini sağlıklı bir şekilde atlatır, aşı bulunur, hizmetlerimizi kaliteli yapma noktasına geldiğimizde hizmet hızımız da artacaktır. Şu anda tabii ki genel ekonomik durumumuz ve belediyenin genel gidişatı da çok iyi değil.